Hadi kızım markete gidelim. Tamam anne. İlk önce nereye gideceğiz? Yemek kısmı tabii ki de. Hadi gidelim. Biz kızıma sorayım. Kızım ne istersin? Anne portakal alalım. Hemen getiriyorum. İlk defa bir çocuğun portakal istediğini görüyorum. Çok şaşırtıcı. Ama yanlış söyledim. Portakallı kek. Öf, şaşırmıştım ben de. Hemen veriyorum. Buyurun. İçinde limon var değil mi? Tabii ki de var. Bizim özel yapımımız. Bir de ben şey alacaktım. Güzel bir yemek takımı alayım. Hemen veriyorum. Tepsisi de olsun mu yanında? Elbette olacak. Ay ben de bugün bir duramıyorum ya. Çok sakarlığım tuttu gene. Peki tabağında ister misiniz? Evet. Daha kaç kere soracaksınız? Şaşırdım, ilk defa müşteri görüyorum. Bir şey mi dediniz? Hayır hayır. Ben tabak istiyorum dedim mi size? Demin dediniz ya. Of, müşteriye saygılı olun. Götürün şimdi o tabağı. Üf, nasıl bir müşteridir bu anlamıyorum ki. Hadi gidelim. Dur durma şimdi. Ay tepsisini unuttu. Hanımefendi! Hanımefendi! Ne var ya? Tepsiniz olsun. Ay çok teşekkür ederim. Bu nasıl bir müşteri anlamıyorum ki. Böyle bir müşteri yüzünden deli oluyorum ya. Bu nedir ya? Bırakacağım işimi herhalde. Heh. Kızım başka ne istiyorsun? Tabii ki de oyuncak. Peki nereye koymayı planlıyorsun? Tabii ki de tepsiye. Öf akıllıymış ya bu kız. Ben gidip alıyorum, sen burada bekle. Tamam. Amca amca amca. Efendim tatlım. Oyuncak ver bana. Düzgün konuşabilir misin? Oyuncak verir misin amca? Tabii ki de gel tatlım. Tatlım mı? Tamam gel kızım. Ne kızım be? Tamam gel çocuğum. Öf tamam bir daha sizinle konuşmayacağım. Bakın gördüğünüz gibi bunlar var. Ay ben şunu alacağım. İsmini de Mengu koyacağım. Gerçek ismi de o. Kardeşi Pengu'yu da almak ister misiniz? Hayır, size mi soracağım ne alacağımı? O zaman niye sordun kızım? Of sana be. Bunu alacağım. Tamam, başka bir şeyin var mı? Tabii ki de var. Ne? Kupa. Tamam al kızım. Ne kupa mı? Unutmuşum, kupa almak yok. Tablet? Hayır. Kaykay? Tamam. Oley be kaykay ismi vardı. Yok. Burada sürmek yasak. Öf süremedim zaten. Ne tarafa götürüyorsam. Hay kızım gel gidelim. Kasaya gidiyoruz artık. Bu nasıl müşteri yahu? Çocuğu bir ayrı dert. Annesi bir ayrı bir dert. Nasıl bir ailedir bunlar anlamıyorum ki. İşte sırf bunlar yüzünden işi bırakasım geliyor. Öf, sırf bunlardan da yaşlanıyorum yahu. Biz geldik. Ay hoş geldiniz. Sonunda bir insan çıktı ya. Ne insanı be, biz minişiz. Üf, işte her neyse insanları televizyonda izliyorum da onunla karıştırdım.
Önce ben dışarı çıkıyorum. Burada boğulacağım yoksa. Ay, iğrenç. Üf, çıkarsan kız çık kızım ya. Ay, şu kızımdan bir ayrı bir dert ya. Sizin gibi değil en azından. Efendim? Yok, bir şey demedim, bir şey demedim. Peki paketinizi geri bırakmayı unutmayacaksınızdır umarım. Tabii ki de unutmayacağım. Paketi almak istiyorsanız 10 kuruş fazla vereceksiniz. Ay, 10 kuruştan ne olacak? Tabii ki paketi de alacağım. Tamam bakalım. Yemek takımı 400 mini kuruş. Ne? 400 mini kuruş dedim. Almasaydınız bana ne? İf tamam, alacağım. Oyuncak 10 mini kuruş. Aa, iyiymiş. Kaykay 100 mini kuruş. Yemeğim ne aldınız? Turta. Portakallı turta. Hı, bu da 200 mini kuruş. Ne? Şaka şaka, 20 mini kuruş. Yani toplamda siz 600 mini kuruş verin. Ben size indirim yapmış olayım. Ha, çok teşekkürler. Hesaplamakla uğraşamadım. Ne yapayım ya? Hadi ben bunları götürüyorum. Kızımın yanına gideyim. Ay, nasıl bir aile bunlar ya? Tabii ki de üşendiğim için saymadım. Neden? Neden indirim yapayım ki? Deli miyim neyim ya? Aman boşver, bir kereden ne olacak? Neyse, hadi görüşürüz. Sonunda şu marketten kurtulduk, yemin ederim. Onlar en azından sen de kurtulduk kızım. Sen neyin kafasında yaşıyorsun ya? Asıl sen neyi yaşıyorsun anne ya? Oyuncağını al git başımdan şimdi. Öf, gidiyorum, sana ne soracağım. Ben önden gideyim bari. Ben de yanından gittim ya. Şunu dışına koyayım. İşte seyrettiniz. Beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi kesinlikle unutmayınız. İyi günler. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederiz.